Evet, günaydın. Sizin gelmenizi bekliyorum. Ee, bir bilgi paylaşmak için ona göre e, davranacağız. Siz geldiğiniz zaman e, yayına başlayıp fikri söyleyeceğim söyleyeceklerimi. Evet, yavaş yavaş e, insanlar katılıyor. Evet, hepinize günaydın. Ee, hakikaten insanın e, şaşırdığı günlerden birisini daha yaşıyorum. Adliyedeyim, saat on otuzda e, davam var. Tekrar ediyorum. Saat on otuzda e, bir davam var. Onun için adliyedeyim. Saat on birde e, yapılacak olan e, yayını e, maalesef yapamayacağım bugünlük. Onun için e, sizi rahatsız ettim. Tekrar ediyorum. E, saat on otuzda e, hakim karşısına çıkacağım için e, şu anda adliyede e, olduğumdan dolayı da e, sizinle saat e, on birde buluşamayacağız. Artık bu e, adliyeler bizim için şey gibi oldu. E, nedir, komşu kapısı gibi oldu. Önüne gelen e, bizi maalesef e, bu adliyelere mahkum ediyor. E, dava on buçukta başlayacak. Dolayısıyla şu anda bakıyorum. Girenler çıkanlar var. Saat on birdeki yayını yapamayacağım. Duyurursanız e, sevinirim. Yarın saat on birde birlikte olacağız. E, Ali Tezel bizimle olacak. E, kanalımızda yeni yayınlar da başlıyor. E, şimdi kusura e, bakmayın. Saat e, on buçukta ben hakim karşısında olacağım. Yarın görüşürüz.